Herkese merhaba. Bugün Slovenya'dan Münih'e doğru yola çıktık. Şu an Almanya sınırına geldik. Avusturya-Almanya sınırındayız. Almanya'ya girmek için normalde Schengen vizesi olması gerekiyor. Fakat bizim Slovenya'da oturumumuz olduğu için oturum kartlarımızı kullanabiliyoruz. Münih'ten herkese günaydın. Sabah uyandık. Şu an saat 10. Biz şu an Slovenya'da yaşadığımız için Türk kahvaltısını özledik. Türk kahvaltısı bulabileceğimiz bir yere gideceğiz. Sadece gitmeden bir otelimizi göstermek istedim. Burada kalıyoruz. Şehirden biraz uzağız ama günlük otopark ücreti 8 euro. Ve biz burayı 2 gece için 107 euroya oda tutabildik burada. Şu an hava kaç derece?
-5.
-5 derece. <laughs> Çok soğuk. Ocak ayında geldik biz. <laughs> Ocak ayında buraya geliyorsanız mutlaka kalın bir şeyler getirmeniz gerekiyor. Hava çok soğuk gerçekten. Biz şu an kahvaltı için kendimize bir yer arıyoruz. Kahvaltıda görüşmek üzere. Kahvaltı için Drexel Bosphorus Kitchen diye bir yer bulduk. Böyle size ufak bir göstereceğim. Şimdi kahvaltıyı bekliyoruz. Şimdi size Münih hakkında kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Münih Almanya'nın en büyük 3. kenti. Bavyera eyaletinin en büyük şehri ve başkenti. Şehri tanımlayan slogan uzun zaman yürekli dünya şehriymiş. Fakat son zamanlarda München mag dich, yani Münih seni seviyor şeklinde dönüşmüş. Her yıl Eylül ayının son haftası ile Ekim ayının ilk haftası düzenlenen ve binlerce turistin de ziyaret ettiği Ekim Festivali, yani Oktoberfest adlı festival Münih'te düzenleniyor. Bu festival de dünyanın en büyük festivallerinden biri. Münih yaklaşık 1,5 milyonluk bir nüfusa sahip. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zarar gören şehri tekrar 1800'lü yılların esintileriyle tekrar yeniden inşa etmişler.
Bayern Dükü olarak bilinen 3. Henrik, tuz ticaretine yeni bir yol açmak için Münih şehrini kurmuş aslında. Münih'te bir de ilave olarak bilinen en önemli dünya markalarından BMW, Siemens, MAN ve Allianz Sigorta gibi birçok marka bulunuyor. Merkezleri burada yer almakta. Şimdi Deutsches Museum, yani Avrupa'nın en büyük bilim ve teknoloji müzesi Deutsches Museum'a gideceğiz. İçeriden çekim alabiliyorsak sizlerle tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar biraz önce bu müzenin Avrupa'nın en büyük bilim ve teknoloji müzesi olduğunu söylemiştim ama bir yanlışlık yapmışım. Bu müze dünyanın en büyük bilim ve teknoloji müzesi olarak geçiyor. Şu an müzenin girişine doğru ilerliyoruz. Şu an uçak kısmındayız.
Müzeye saat 2 gibi geldik. Saat 5 oldu, hala bitiremedik ama çıkmamız gerekiyor çünkü müze 5'te kapanıyor. İçeride çok fazla bölüm olduğu için her şeye bakmak isteyince bitiremiyorsunuz. O yüzden buraya büyük bir zaman ayırmak gerekiyor. Şimdi müzeden çıktık. Deutsches Museum'a gitmiştik bugün, Münih Müzesi'ne. Saat 5 oldu. Kapanırken çıktık. Hala gezecek yerimiz vardı ama müze kapandığı için <laughs> mecburen çıkmak zorunda kaldık. Şimdi meşhur bir bira evi varmış burada, tarihi. Oraya doğru yürüyoruz. Müzeden sonra bir 20 dakika yürüme mesafesi veriyor. Toplu taşımayla da gidebilirsiniz ama 10 dakika yürüyüp tekrar tramvaya binmeniz lazım. O yüzden biz yürümeyi tercih ettik. Hem etrafı göreceğiz hem de hareket etmiş olacağız. Bir 15 dakikaya yaklaşık orada oluruz. Marienplatz'ı biraz gezdik. Şimdi karnımız acıktı. Yine bir Türk restoranı bulduk burada. Ramo diye bir restoran varmış. Kebapçı. Şu an tam merkezde metro var. Metro ile gideceğiz. İndiğimizde de bir 7 durak kadar gideceğiz. İndiğimizde bir 8 dakika yürüme mesafesi var. Sonra oradayız. Umarız beklentilerimiz karşılar. Şu an metroya iniyoruz. Metroda tek yön biletler 1.90 olması lazım. 1.90, 1 euro 90 cent. Günlük biletler var. Günlük biletler M bölgesi olarak geçiyor, bu merkez bölgesi. O bölgenin hepsinde geçerli metro ve tramvaylarda. Onlar da günlüğü 9 euro 20 cent. Buradaki makinelerden alınabiliyor.
Biz Türk yemeklerini çok özlemiştik. Şu an yani her gördüğümüz şeyden söyleyeceğiz muhtemelen. Tatlı olarak da künefe gördük. Eğer yediklerimizden sonra yerimiz kalırsa <laughs> muhtemelen biz künefe de söyleyeceğiz bunun üzerine.